Merhaba arkadaşlar, TradeMatik kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber Şişecam'ın detaylı teknik çalışmasıyla karşınızdayım. Teknik çalışmama geçmeden önce bu anlattıklarımın tamamının yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak isterim. Ayrıca bu tip videolardan da haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıda da Twitter ve Instagram adreslerimiz mevcut. Oralarda da gün içerisinde paylaşımlarda bulunuyoruz. Oraları da takip etmeyi unutmayın diyelim. Öncelikle Şişecam'ın teknik çalışmasını detaylı olarak yapacağız. İstek olursa yorumlarda belirtin. Temel çalışmasını da yaparız sizinle. Şimdi Şişecam'a baktığımız kadarıyla arkadaşlar şurada geçen sene Temmuz ayından gelen bir trend çizgimiz mevcuttu. O trend çizgisi içerisinde yükselenine devam etti. Tepe direnç seviyeleri oluşturdu ve burada bir yükselen üçgen formasyonunu var etti diyebiliriz. Bir senelik bir formasyon bu. Onun dışında şöyle 2018 yılının tepe seviyelerinden şu şekilde trend çizgisi eğer çekersek, şu şekilde baktığımız kadarıyla arkadaşlar şu anda buradaki yükselen trendin de kırılımı gelmiş bulunmakta. Şöyle büyütelim. Buranın kırılımı gelmiş bulunmakta ve pullback'lerle şu an onay alma sürecinde olduğunu görebiliyoruz. 2018'den gelen tepe dirençleriyle oluşan bir trend çizgimiz bu arkadaşlar. Bunu şu an için kırmış bulunuyor. Şuradaki Fibo çizgimizin oluşturduğu 8.69 seviyesi vardı. 127 Fibo seviyesi olarak adlandırdığımız. Şu anda onun çalıştığını da söyleyebiliriz. Hem bir onay alma sürecinde şu anda hem de buradaki direnç seviyesinin üstüne atma peşinde Şişecam. Şöyle bizim indikatörümüzü açtığımız zaman da ne görüyoruz? Şunu şöyle birazcık indirelim. 5 günlük ortalamadan bugün itibariyle bir destek alımları, bir tepki alımları geldi. Şimdi burada 5 günlük ortalama neden önemli? Hemen onu açıklayayım sizlere. 5 günlük ortalama momentum. Yani momentumu açarsak hareket hızı da diyebiliriz. Bu seviyenin üstünde kalması, bu seviyelerden tepki alımlarının gelmesi buradaki hareket hızının daha doğrusu devam edebileceği yönünde bize bilgiler veriyor. Eğer 8.66 bir kapanış gelirse yine trend pozitif. Onda bir sıkıntı yok ancak yataya alma olayı bir süre gerçekleşebilir. Buradaki yani 21 günlük ortalama altına geldiği sürece buradaki trend pozitif arkadaşlar. O seviyede şu anda 8.16'da halen. Tabi gün geçtikçe bunu yukarıya çekecektir ancak şu anki görüntü destek noktası olarak 5 günlük ortalama 8.60'da, buradaki 2-3 yıllık trend seviyemiz, 3 yıllık trend seviyemiz var. Şu anda destek olarak bunu kabul edebiliriz. Bunu takip edebiliriz. Zaten ara destek noktasında şu an için kendisi oluşturdu. Şu son 3 günde baktığımız kadarıyla 8.60-8.61 seviyesi ara destek bölgesi olarak takip edilebilir Şişecam için. Onun dışında 2 yıl, 1 yıllık formasyon, yükselen üçgen formasyonu kırılımı ve ciddi bir kırılım artık bunun onayını aldı. Bunun hedef fiyatı bile şöyle derinliği kadar baktığımız zaman 9 liraları bize gösterir en az. Ama onun dışında da 3 yıllık trendi kırdığını tekrardan hatırlatalım. Kısa vadeli düşüşler bu işin zaten doğasıdır. İndikatörler çok fazla şişmişti. Şu anda onları baktığımız kadarıyla yumuşatıyor. RSI 73.94'e kadar düşmüş. Bir miktar daha burada takoz oluşturma ihtimalini konuşabiliriz arkadaşlar. Şu şekilde baktığımız kadarıyla hacimsiz de olabilir. Bu takozu içini doldurma ihtimalini göz ardı etmememiz lazım. Büyük tahtalarda yani birazcık yumuşama, birazcık yatay alma olayı gerçekleşebilir. 4 saatlikte de bir negatif kesişim olmuş. RSI normal değerlerine gelmiş yavaş yavaş. Baktığımız kadarıyla bir de Williams'a bakalım. Williams aynı şekilde 4 saatlikte öyle normal değerine gelmiş. Günlükte de normal değerine doğru bir hareket içerisinde. Ancak işte baktığımız kadarıyla formasyon kırılımı dedik. O kırılım geldiğinde de yukarı yönlü hareketler indikatörleri pek fazla takmıyor. Yani sert hareketler olursa özellikle tahtacılar, bu büyük bir şirket olduğu için tahtacı demek çok doğru değil. Tahtacılar vardır. Özellikle bunlar büyük kurumsal şirketlerdir diye ben düşünüyorum. Şu an için onların hareketlerine de birazcık bağlı. Endekse de bağlı. Bugün endeks kötüydü. Şişe yine 0.69'luk bir düşüşle günü tamamladı ki şişkinliği bu kadar fazlayken, yani bu kadar ufak şeylerden bile bir şeyler çıkartılabilir arkadaşlar. Şuradaki trend çizgimizi de şöyle tekrardan gösterelim. Bunları takip edeceğiz önümüzdeki günlerde. Dediğim gibi de temel çalışmasını yapmamı istiyorsanız belirtebilirsiniz. Temel çalışmasında yaparız Şişecam'ın. Şişecam ile ilgili diyeceklerim bunlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.